Sırada bakın aksiyon dolu görüntüler var sevgili izleyenler. Kocaeli'de polis aracına çarpıp kaçan sürücüler bunlar. İstanbul'da bu şekilde yakalandılar. Başakşehir, görüntüler Başakşehir'den geliyor. Yolu çekiciyle kapatan polisleri ezmeye çalışan bu suç makineleri başka bir araca çarpınca bu sefer koşarak kaçmaya devam etmek istediler ama bölgeyi kuşatmıştı polis.
Kocaeli'nde polis aracına çarpıp kaçan suç makinaları İstanbul'da böyle yakalandı. Kocaeli'ndeki denetim noktasında durdurulmaya çalışılan otomobil polis aracına çarpıp kaçmaya başlayınca nefes kesen bir kovalamaca başladı. İçinde 3 kişinin olduğu otomobil mobese kameralarından takibe alındı. Otoyoldan kenti terk eden otomobil için İstanbul polisi uyarıldı. Dur ihtarlarına uymayan otomobil için Başakşehir'de ekipler yolu bir çekiciyle kapattı. Aracı polisin üzerine süren şüpheliler tek şeride düşürülen yolda başka bir otomobile çarpınca daha fazla kaçamadı. Araçtan inip yaya olarak kaçmaya çalıştılar ama polis göz açtırmadı. Son olarak arka koltuktan inip kaçmaya çalışan 3. şüpheli de yakalandığında yere yatırılıp ters kelepçe yapıldı. Çevredekiler bu insan avını cep telefonlarıyla kayıt altına aldı. Yakalananların kasten yaralama, hırsızlık ve yasaklı madde ticareti gibi suçlardan arandıkları belirlendi. Gözaltına alınan 3 suç makinesi sevk edildikleri adliyede tutuklanarak cezaevine gönderildi.